Herkese merhaba arkadaşlar. Premium cepten sıfırdan serisi hepimize hayırlı olsun. Her ay premium cebimizden koyup item koymak için farm atacağımız bir seri olacak. Karakterimizin adını zaten önceden belirlemiştim. Startı verelim. Oyuna giriş yapalım. Karakterimizi oluşturduk. Karakteri oluşturmak için dört yüz cash zaten yüklemem gerekiyordu. Bunu herkes yüklemek zorunda. Ben bir de premium için cash yüklemiştim. Onu da şu an çektim. Letter'dan hemen onu alalım. Payra'dan premium ise premium item this premium deyip bunu kırdıralım. Disconnect dedik. Ben oyuna girdiğim zaman tekrardan kaydı açacağım. Oyuna tekrardan girdik. Gördüğünüz üzere premium'un otuz günü var. otuz gün boyunca hem level kasacağız hem farm atacağız. Bakalım. Letter'dan hemen hediyemizi alalım. Trinamız özellikle açılması lazım. İtemlerimizi aldıktan sonra ilk worm'u birlikte keselim. Biraz elime kastıktan sonra buradan görevlerini bitireyim. Sonra tekrardan kaydı açacağım. Evet, çocuk çıktı zaten. Ben oradan görevlerini bitirdikten sonra Lüferson'a geçerken ya da üzerime düşecek fabrikleri falan basarken tekrardan kaydı açacağım. Arkadaşlar şimdi otuz dokuz level olduk. Anvil'e gidelim. Şuradan iki üç parça artı yedi aldık mı devam edelim yolumuza. Basarken görüşmek üzere. Güzel, ilk artı yedimizi aldık. Kağıdımız yetmeyecek. Bir kağıt takviyesi yapıp gelelim. Kağıdımızı aldık. Şuradan iki tane daha artı yedi alsak çok güzel olacak. Olmadı.
Son parçamız, bunu da deneyelim. İki parça artı yedi ile ayrılık. Çok güzel. Bunları satarız. Biraz nakit paramız olur. Şimdi Lüferson'a geçtiğim zaman ben görevlere devam edeyim. Levelimiz arttıktan sonra görüşmek üzere. Bankadan madenimizi alalım. Şuradan hemen bunu aldık. Gidelim madene bakalım. Biraz D C flash kasalım. Belki onun yanında Monster Stone falan alabiliriz. Bir yarım saat bunu deneyelim. Sonra tekrardan görüşmek üzere. Bir on beş dakika kadar yapabildim madeni. Oradan da bir tane kek aldık zaten. Buraya görüyorsunuz. Şimdi görevlerimizi alalım. Buradan devam edelim. İki parça T P'mizi aldım. İki tane artı yedimiz vardı. Bunlardan birini artı yedi yaparsak biraz para olacak elimizde, yoksa hiç paramız yok. Bu yüzden şansımızı deneyeceğiz. Gidelim hep beraber basalım bunları şimdi. Şurada basalım. İlk önce göğüslükten başlayalım. Nedense donluk artı yedi yapmış gibi hissediyorum. yedi artı altıya yandı zaten. Bir parça artı yedi alsak yetecek zaten bize. Çok güzel. Şurada artı yedi alır mıyız acaba? Gönderdim. Yandı. Hissettiğimiz donluk gelecek mi bakalım. Artı yedi gelirse birazcık elimize para geçecek, güzel olacak. Ya hissetmiştim bunu zaten. İkisini de pazara koyalım. Bunu basmaya hiç gerek yok. Zaten sermayemiz yok. Gayet güzel oldu. Bunları pazara koyarız. Haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce bastığımız P P'yi buraya atacağız. üç M'e. Şuradaki arkadaştan da geleceğiz. Hangisi de burada. iki adet Vortex'i alacağız. üç mü alsak? Buradan bir artı altı çıkarsak bizi bayağı bir idare edecek çünkü. Neyse şimdi iki tane deneyelim.
Basarken tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikisini de artı üç yaptım. Bakalım şansımıza buradan artı altı çıkarabilecek miyiz? Böyle artı dört oldu ikisi de. Böyle artı beşe gönderdim. Çok güzel. Şu anda bile güzel atak ama bize artı altı lazım. Zaten elimizdeki de doksan atak. Bunu da artı beşe gönderdim. Çok güzel. Bunları yakmalık olarak atacağım. Şans olur da geçerse zaten çok güzel parası var. Direkt artı yedi alırız yani. Bunları gönderelim. Burada bunu da artı sekize gönderdik mi? Geliyor musun artı sekiz? Hadi bakalım. Yok, zaten onunla bir işimiz yoktu. Şuradan bir tane artı altıyı aldık mı işimize bakabiliriz. Hadi. Çok güzelsin be. Bu da geçerse yedek boğular kullanırım. Altı kapatalım. Çok güzelsin. İki tane artı altı yedek boğumuz var. Harika oldu. Haydi devam edelim. Arkadaşlar para neden eksildi diye soracak olan varsa gece flash aldım. Nasıl olsa kullanacağız bunları. Şimdi ben görevleri yapmaya devam edeyim. altmış level olduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben pet görevini yaptım. Cash'ten gelen, premium'dan kalan, savaşmadan kalan cash'le de bir otolut alalım. Bir tane geni alalım. A F K farm'a bırakalım. Düşürebilirsek M S'ye düşürelim. Oradan birazcık kar etmeye çalışalım. Ben şimdi hepsini alayım. Pet'i kırdırayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar ben geniyemi çektim. Elimizi aldık. Buradan aldık. Ayarlarımızı yaptık. Her şeyi tamamladık. Hatta üzerime şunlardan var. Bunları da koyayım. Bunu da basalım. Bir şekilde başlatalım. Bir deneyelim. Skillimiz eğer yeterli, fazla yeterli gelirse bunu değiştiririz. Bir düşünü koyarız. Ama bu şekilde bir başlangıç yapalım. Hatta sinir abi şurada başlatayım. Hadi bakalım. Zaten anca bunu döner. Gayet güzel. Wolf koymadık. Onu da hemen yerleştirelim yerine. Çok başlatalım şunu kestikten sonra. Köpeğimiz bunları toplasın. Aynen. Flash'ımızı basıyoruz.
Bunu basacak. Bir de şuraya şu küçüğünü de koyalım. Aynen bu şekilde ben bir devam edeyim. Duruma göre önemli drop olursa ara ara size bilgi veririm. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk busumuzu aldık. Çok güzel oldu. Ama sanırım bu levelde M S drop yok. Yine bir drop olursa ben kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, üç saatlik lardorc Farm'ın sonuna geldik. Dediğim gibi iki saat bunları attı. Sonrasında bir şey yok. Zaten M S drop'u da bu levelde olmadığını biliyorduk. Yani güzel, iki tane bus almış olduk. iki hem de para kastık. Tertemiz. Bir tane geniye mi harcamak zorunda kaldım. üç, üç tane de geniye gitti. Yani burayı zaten levelimizi kastıktan sonra yanlış olarak tekrardan deneyeceğiz. Yani serimizde başka farmlara saatlerce atacağımız olacak. O zaman daha detaylı analiz yaparız. Şimdilik serimizin devamı için iki busla ilerleyelim. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, elli iki level olduk. iki tane M S'miz var. Bunlar bir iyi. Belki bir drop alırız. Yolumuzu buluruz. Deneyelim bakalım. Sonuçlarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk M S'mizi kesiyoruz. Bakalım drop'umuz var mı? Maalesef yok. İkincide görüşmek üzere. Evet, ikinci M S'mize de geldik. Bakalım bunda bari drop olsa da serimiz için güzellik olsa. Evet. Bunda da drop'umuz yok. Devam edelim. Arkadaşlar M C'deki görevlerin çoğunu yaptım. Yani Lüfer'deki. Şimdi üç parça artı beş F P'miz kalmıştı. Bunlar da biliyorsunuz zaten. Şimdi altı tane kağıt aldım. Şunları bir artı yedi yaparsak yine üç beş M pot paramızı çıkaralım. Ondan sonra devam edelim. Yani çok önemli olmadığı için seri seri atacağım bunlar zaten. Bir tane preview yeterli bunlar. Yani en azından bir tane artı yedi çıkarsa bizi bayağı bir götürür. Evet, bunu gönderelim. Geçen sefer hissediyoruz demiştik bir tane artı yedi. Şimdi inşallah bir tane alırız.
Ayaklık gelecek gibi sanki ama. Çok güzel, elde olur. üç beş em paramıza gelsin yeter. Bunu da tohum asarak basalım. Uyandı, çok olsun, önemli değil. Bir tane artıydı zaten, hedefimiz buydu. Tertemiz oldu. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi gezerken burada bir tane antares buldum. Lan nereye gidiyorsun, dur. Lan bu hayatında bu huyu kötü ya. Eski drop'umuz yok ama olsun. En azından arşiv görevini yaptık. Zaten bunları topluyordum ben de. Temiz oldu. Buradan bir tane daha M S alacağız. Toplamda üç tane M S'ye gireceğiz. M S'lere girerken görüşürüz. Evet arkadaşlar, tüm materyalleri topladık. Hepsini düşürdük. Hep beraber skillimizi, master'ımızı açalım. Bundan sonra Eslant'a devam edeceğiz. altmış olduk. Bir tane daha M S alacağız. Şu dördünü toplayayım mı karar verdim. Az önce gireceğim demiştim. Girmedim. Şimdi bir gireyim. Sonuçları görüşürüz. İlk M S'mizin drop'una bakalım beraber. İkinci M S'miz. Hadi sen ver artık bir tane drop. Bu da boş. Üçüncüye geçelim. Son M S'miz. Otur kalk yapalım, bir şey yapalım da versin artık ya. Bundan da vermedi. Neyse arkadaşlar, M S'den şansımız gülmeyecek herhalde bugün. Devam edelim. Arkadaşlar Eslant'a geldik. altmış olduk. Bundan sonrasını diğer bölümü saklayalım. Görevleri aldım. Harpi ve Harpi görevinden sonra D T C görev itemi verdim zaten. Görevi için de ben bir iki saatlik bir farm düşünüyorum manuel bir şekilde. Artık onu diğer bölümde yayınlarım büyük ihtimalle. Şimdilik görüşmek üzere. Yani acemilikten dolayı bazı kayıtlarda sorun yaşamış olabilirim ama düzelecek, sıkıntı yok. Beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.